Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da Klas FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas FX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. <clears throat> Tarım dışı istihdama geldiğimiz bugün de önemli bizler için dolar tarafında ve altın tarafında önemli bir gün. Bir miktar hareketlenmesi bekleniyor ki bu hareketlenmeyi bu haftaki FED başkanlarının, belli bölgelerin FED başkanlarının, FED başkan yardımcısının yaptığı yorumlar ve bugün itibariyle gelebilecek verilerle birlikte hareketlenme evresinde olduğumuzu bize gösterdi. Özellikle altın tarafında ciddi bir volatilite yakalandı. 30'lardan 1830 küsurlardan yukarı kıramayıp geri çekilen bir altın gördük. Özellikle şimdilik bir terminaldeki beklentilerle bir yola çıkarak buradaki sayıları, rakamları yorumlamaya çalışalım. <clears throat> Bizler için önemli olan tarım dışı istihdamdan önce aslında işsizlik oranı bir önceki veride çünkü daha beklenenin de altında gelmişti. Bu tarafa bir ekonomik takvimimizdeki ekonomistlerin yaptığı beklentilere bir göz atalım. Bir önemli rakamlardan birkaç tanesi özellikle JP Morgan 5.6 olduğunu belirtiyor. Barclays keza 5.7, Bank of America'da 5.7, Citigroup'tan da aynı şekilde 5.6'lık yaklaşık 5.6 ve 7 medyan beklenti de bu tarafta oluşuyor zaten. Şimdilik bu oranlama bizler için önemli olacaktır. Bir önceki ADP, iki gün önceki ADP tarım dışı istihdam değişikliğinde beklenenin biraz üzerinde geldi fakat istenilen rakam gelmedi. Bu hafta sık sık belirttik. Bir daha belirtelim. Önemli seviyeler çünkü yaklaşık Amerika'da da halihazırda 8-10 milyonluk işçi işlerde açık var. İstihdamda eksiklik var. Bu sayılar istenilen rakamlara ulaşması biraz daha zaman alabilir gibi görünüyor. Keza bunu işsizlik oranından da bir miktarda olsa anlayabiliyoruz.
Tarım dışı istihdam verisi 858 binle oluşuyor fakat ortalama bu seviyelerin bir miktar üzerinde gelebilir. 900 binlere yakın bir sayılar gelebilir. İşsizlik verisi beklenenin de altında kalırsa eğer doların güçlü bir şekilde yükselmesi şimdilik ön planda olmayabilir. Sadece bir miktar ADP öncü verimiz keza öyle tarım dışı istihdamda. Öncü verimizde de bizlere bu sinyalleri vermişti. Bugün itibariyle de aynı sinyalleri verebilir. Altına Sezgin Bey veya diğer takipçilerimiz ne olabilir dersek hem bugün hem de haftaya bakmamız lazım. Haftaya neden bakmamız lazım? Buradaki CPI, PPI oranları, yani üfe ve tüfe oranları ABD tarafında dikkat etmemiz gereken. Hatırlarsak yaklaşık bir önceki veride çok ciddi bir anlamda volatil bir şekilde yukarı yönlü kendini atmıştı altın. Şimdilik o tarafta da bakacak olursak 5.3 ila beklenti öbür haftaki bu iki veri altına yön verecek aslında. 5.3 ile oluşuyor. Bir önceki verinin biraz aşağısında fakat 5.3 veya 4 tarafında gelecek bir tüfe oranı olursa Amerika'da, bu da şimdilik altını yukarı çekebilecek bir senaryo demek. Yukarı çekilebilecek bir senaryo öncesinde de bu hafta sık sık belirttiğimiz 1833 ve 1777 bant aralığı bizler için önemliydi. Şimdilik 1800'lerin hemen biraz üzerinde fiyatlanan bir altın görüyoruz. Grafiğimizi de açalım. Hem daha birkaç buradaki yorumları yaparken özellikle ETF tarafını da bir kontrol edelim. ETF'lerde de son zamanlarda altına girişler özellikle bu ay itibariyle devam ediyor ve bunun yansımasını zaten gördük. 1833'lere kadar, 32'lere kadar yükselen bir altın gördük. Fonlardaki yükselişler devam ettiğini söyleyebiliriz. Şimdilik 1811 bizler için ön plandaydı. 1811'in üzerinde gün kapanışları geldi fakat kalıcılığını sağlayamadı. Bunun olmasıyla birlikte de sık sık belirttiğimiz Sezgin ve diğer yatırımcı ve takipçiler sık sık belirttiğimiz şimdilik enflasyon fiyatlanacak fakat ondan öncesinde ciddi anlamda düşüş yapacak mı sorusu gözler önünde olan bir soruydu. Tahvil getirileri, ABD'deki reel getiriler, ABD'deki mortgage, keza ev fiyatlarındaki aşırı yükselişler biraz bu tarafa da bakıyor FED. Sadece istihdam oranı olarak düşünmemek lazım. Bu hafta fazlasıyla belirttiğim ve takip edenler zaten bilir. Ham maddelerde çok çok büyük bir sıkıntı var. Navlunlar da öyle. Endekslere yansımasını birazdan geçeceğim. Fakat altın tarafı geçen hafta hisseler ve endeksler keza bize bu sinyali vermişti. Bu tarafta fazlasıyla kazançlı oldu. Dolar ve bir miktar altın kaybettirdi. Cuma'ya geldiğimiz bugün, bugünkü gelebilecek veriler bir miktar dolar yine yukarı yönlü hareket yapabilir fakat kısıtlı bir güçlenme senaryosu olabilir. Bu da zaten rakamsal verilere bakarak yorumlama bizler için sağlıklı olan. Tarım dışında dediğim gibi 900 bine yaklaşılabilir fakat işsizlik oranı takip etmemiz gereken ve haftaya tüfe oranı takip etmemiz gereken seviyeler. Buralardan bir miktar düşüp yükselme senaryosu altın tarafında gerçekleşme ihtimali var gibi görünüyor. Özellikle 100 günlüğün altına sarkma gerçekleşti şu anlık. 4 saatlikler veya dediğim gibi günlüklerde de bakılabilir. Bu seviyelerde 1803'leri takip etmemiz lazım. Aşağısında kaldıkça bir miktar baskılanma olasılığı da söz konusu. 1803'lerin üzerine attığımız takdirde de tekrardan bir 1811 seviyeleri ön planda olabilir. Altın tarafında gümüşe bakacak olursak, gümüş şimdilik hareketini altınla birlikte rasyo görüntümüzü de dün itibariyle açmıştım. Tekrar açıp oradan da yorumlamaya çalışalım. Altın bir miktar daha pozitif seyredecek. Gümüş yeterli cevabı veremeyebilir bu hafta itibariyle diye bahsetmiştik. Dediğimiz senaryo şimdilik gerçekleşiyor gibi. Hatta 71 dün itibariyle 71'lerin biraz üzerindeydi. Tekrardan rasyomuz yukarı yönlü kendini çevirmiş görünüyor. Bu da altının gümüşe göre daha sağlam tutunacağı, gümüş bir miktar beklentileri karşılayamayacağı izlenimini bizlere de aktarıyor. 25-45'lerin altında kalmakla birlikte bir önceki dediğim seviye 24-25'lere doğru geri çekilmeler bizler için ön planda olabilir gümüş tarafında. Hem bunu dediğim gibi altın gümüş rasyosundan hem de altın tarafında da keza öyle şimdilik beklentilere cevap verememesi gümüşte daha negatif bir senaryoya yol açabilir. 24-25'lerden buralardan alıcı toplayıp yönünü sonrasında yukarı çevirme potansiyeli yüksek diye söyleyebiliriz. Furkan Bey, Türk lirası tarafına da geleceğim. Şimdilik altına emtia grubuyla başlamak bizler için önemli. Dolara da geleceğim. Pariteden sonra da Türk lirasına aktarayım. Dediğinizin eski dönemde Çiller dönemiyle ilgili bir şey demişsiniz. Devalüasyonla ilgili. Şimdilik Türk lirasında farklı birkaç daha etken var. O etkenleri bu hafta sık sık belirttim ama bir daha üzerinden geçelim. Bu yangınlarla ilgili komplo teorileri biraz daha insanların akıllarını kurcalıyor. Bunlar bir tesadüf mü değil mi? Herkesin kendi düşüncesi var. Ben de yorumlamaya çalışayım birazdan.
1818.55'lerin üzerinde tutunamadık paritede. Bizler için önemli seviyeler 18.55'in üzerindeyken 1.19.15, 1.19.70 seviyelerine yolculuğumuz sürecekti ki 1.19'ların üzerine doğru taşındık. O tarafta da bu hafta itibariyle Euro bölgesinden de keza öyle yapılan açıklamalar vardı. Sadece Amerika değil, Euro veya İngiltere tarafı veya diğer taraflar varlık alımlarını ne zaman azaltacağız sorularını yanıtlamaya çalıştılar. Şu anlık tapering olayı piyasanın ABD başta olmak üzere tek konuştuğu konu bu diyebiliriz. Enflasyon endişesi artık aşikar, zaten kabul ediliyor. Fed biraz sözlü yönlendirmelere kalkışıyor fakat ne zaman piyasalardan Euro'yu, sterlini veya doları çekeceklerini tam belli değil. Büyük ihtimalle sene sonuna doğru olma ihtimali yüksek diyebiliriz bunun. Bir sonraki öbür ayki FOMC'de bunu ciddi anlamda konuşacaktır diye belirtelim. 1.18'in 55'in altında kalmakla birlikte de bizler için 1.17.76 seviyesi ön planda olabilir. Özellikle Euro paritesi tarafında. Şimdilik Euro'da keza öyle bu haftaki olumlu endüstri tarafı ve hizmet tarafında veya fabrika siparişlerinde bu taraflarda olumlu seyrettiler. Onun getirisi olarak da DAX endeksine getirisi daha farklıydı tabii ki. Rekorlarını tazelemeye yakın. 1,5 ay önceki rekorlarını tazelemeye yakın. Fakat parite dolar karşısında şimdilik tutunamıyor. Bu haftaki ABD tarafından da öyle. Hem ISM hem de imalat PMI'ına baktığımız zaman hem de ADP'ye baktığımız zaman bizlere bunun mesajlarını veriyor diye söyleyebiliriz. 1.17.76 Euro paritesinde dikkat etmemiz gereken seviyeler. Tekrardan bunu bir daha belirtelim. Sterline geç, grafiğimizde aldım. Sterlin tarafına da geçeyim. Türk lirası tarafına hemen geleceğim. Tülay Hanım, dolarla ilgili dolar kurundan, Türk lirasından mı bahsediyorsunuz yoksa majörlerden mi? Sterlin tarafına gelecek olursak 39'ların üzerinde olmamız bizler için halihazırda aşağı yönlü olduğumuz, aşağı yönlü olmadığımızın daha doğrusu senaryosunu, bu senaryonun hala geçerli olduğunu, trendimizin tekrardan kırılmadığını gösteriyor. İngiltere bir miktar daha pozitif tutunmaya devam edecektir. Bu hafta itibariyle de dün faiz oranı değişmedi. Gelen mesajlar da olumluydu o tarafta. Biraz daha şahin bir önceki toplantılarında, para politikası toplantı tutanaklarında şahin açıklamalar gelmişti. Onun getirisi olarak zaten yukarı yönlü toparlanmalar görülmüştü. Şimdilik hem açılmalar destekliyor hem de vaka sayılarındaki düşüş dün fazlasıyla belirttim. 50 binlerden 20 binlere düşüş söz konusu İngiltere'de. ABD'de de tam tersi. 20 binlerden 15-20 binlerden tekrar bir 80 binlere gelen bir sayı var. Bu biraz ABD'yi korkutucu korkutacaktır. Ne kadar veriler iyi de gelse buna bakmamız lazım. Şu anlık piyasayı belirleyen ana etkenlerden birinin bu delta varyantının vakalara ve hastaneye yatma oranlarına etkileri diye söyleyebiliriz. Bunun olmasıyla birlikte de 1.3988 bizler için hala geçerliliğini koruyan önemli bir pivot bölgemiz, pivot direnç seviyemiz. Bunun üzerinde bir gün kapanışı gelmesi bizler için tekrardan 1.41'lere doğru yolculuğumuzun başladığını, 1.41'lere başlayabileceğini söyleyebilir. 1.41.35 seviyesi orta vade için tekrardan bir test edilme senaryosu 1.39.88'in üzerinde bir hafta kapanışıyla gerçekleşebilir diye belirtelim. Fakat dolar bugün itibariyle az önce de bahsettiğim gibi 900 binlere yaklaşabilir tarım dışı istihdam. İşsizlik oranı da bu seviyelerde de gelirse tekrardan biraz daha haftayı kazançla kapatma ihtimali de var. Bunu da unutmayalım. Sonrasında da dünkü gibi tekrar 1039'ların altına sarkabilir. Biraz daha satış baskısı hissedebilir sterlinde. Türk lirasına gelelim. Bu farklı komplo teorilerine çok girmeyeceğim. Şükrü Bey, Türk lirasından sonra endekslere geçecektim. Endekslerden sonra petrol tarafına da geçeceğim. O tarafa da bir değinmeye çalışayım. Türk lirasındaki komplo teorileri sıkıntılı olabilir. Hem tabii ki yorumlayabiliriz. Fakat getirisini götürüsünü ayrı bir yere koyacak olursak matematiksel ve rasyonel olarak düşündüğümüz zaman özellikle dün Bodrum tarafında da turizmin o taraftaki yetkililerden biri açıklamıştı. Rezervasyonlar artık Ağustos'ta pik yapması beklenen rezervasyonlar gelmemeye başladı. Bu biraz bizler için önemli. Batı her zamanki gibi Yunanistan'ı, her zamanki gibi İtalya'yı, Fransa'yı, İspanya'yı destekleyeceklerdir. O tarafa zaten turistler de fazlasıyla gidiş söz konusu. Bize biraz daha İngiltere gelecekti fakat sözünü de tam tutmadığını söyleyebiliriz. Rusya'da keza öyle son bir Ukrayna ile yakınlaşmamızdan sonra belli sıkıntılar oldu. Şimdilik bu rezervasyonların iptal olması, işte tarıma, hayvancılığa vesaire yansıma ihtimali Türk lirasını biraz daha baskılamaya maalesef ki devam edebilir. Bu enflasyonla ilgili faiz indirme kararları tabii ki ayrı bir şekilde bize daha bu konuyu çözmeden bunları konuşmak mı mantıklı derseniz evet, çok çok mantıklı. Canımızın yandığı bu zamanlarda zaten bizleri direkt etkileyen komplo teorisi mi? Bence komplo teorisi de değil. Birilerinin yaptığı, birilerinin düğmeye bastığı bu hareketler bizleri maalesef ki dolar tarafında da farklı etkileyebilir. 8.58'in yakınlarında bu bölgelerde bir hafta kapanışı bizlere tekrardan 8.78 seviyelerine doğru çıkabileceğimiz sinyalini verebilir diye belirteyim Türk lirasında.
Evet Tülay Hanım, ben de kur tarafını algıladığım için o yüzden zaten Türk lirasına ve normal program gidişatımız olduğu için şimdilik Türk lirasına değindim. Dediğim gibi farklı senaryoları çok da bahsetmeye gerek yok. Üzücü zamanlardan, kötü zamanlardan geçtiğimiz için konuşmak bile bunları sıkıntı. Fakat bu teorilerin, komplo teorilerinin ne kadar doğru olup olmadığını bilemeyiz. Yetkililer bilir daha açık bilgileri. Fakat biz yorumlamaya çalışıyoruz. Bizim işimize yaramayan, bizi fazlasıyla canımızı sıkan olaylar oldu. Toparlanma aşamasında tekrar bir kazanımlarını bırakan bir Türk lirası oldu. Şimdilik 8.58 seviyesine dikkat edin. Üzerinde bir hafta kapanışı dediğim gibi 8.78'leri bizlere getirecek senaryoya sokabilir. Bunu tekrardan geçip bu hafta fazlasıyla Türk lirası ile ilgili de açıklamalarımızı, haberlerimizi yorumlamaya çalıştık. Nasdaq tarafına gelelim. Şükrü Bey, size sormuşsunuz. Bugün itibariyle biraz daha özellikle Dow Jones dün biraz daha tehlikeli bir şekilde düşme potansiyelini bizlere hissettirmişti. İş açıkları var, istihdam sıkıntısı var. Sık sık bu hafta belirttim ki keza diğer programlarda, diğer haberlerde de görebilirsiniz. Ben ham madde ve nakliye ücretlerini fazlasıyla takip etmeye çalışıyorum. Önümüzdeki hafta enflasyon verisi gelecek. Bundan direkt etkilenecek Dow Jones tarafını söyleyebilirim demiştim. ABD'nin, Biden'ın kendi uygulamalarını yeşil enerjiyle birlikte tekrardan teknoloji tarafına ağırlık vermesi teknolojiyi biraz daha ayakta tutacaktır. Nasdaq rekorlarını tazelemeye devam etme ihtimali yüksek. Keza S&P'de de aynısını söyleyebiliriz. Bugün itibariyle biraz daha satıcılı başladı. Avrupa keza öyle bir miktar pozitif tutunuyor. Fakat bu hafta, bir önceki hafta geri çekilmelerde biraz daha alım fırsatı olarak düşünebilirsiniz. Rekorlarını tazeleyecektir. Tazelemek isteyecektir. Çünkü altın şimdilik cevap veremiyor piyasaya. Altında ne zaman ki 1850'lere 60'lara doğru taşındığımız görüntü olursa o zaman da endeks tarafında ciddi anlamda biraz daha geri çekilmeler görülebilir. Şimdilik rekorlarını tazeleme potansiyelinde olduğunu, yukarı yönlü alıcılı atakların biraz daha devam ettiğini, bu hafta olumlu gelen de aynı şekilde teknoloji bilançoları da vardı bizler için. Nasdaq tarafı, keza S&P tarafı bugün biraz daha satış hissetse de sonrasında da bunları alım fırsatı olarak da değerlendirmekte fayda var diye söyleyebilirim. Şimdilik endekslerin özellikle Dow Jones tarafı sonrasında fazla etkilenebilir ama teknoloji tarafı daha güçlü kalmaya devam edecektir.
görüntüsü bizler için var. Ta ki tapering konusunu ciddi anlamda konuşuncaya kadar, o zamanda da birkaç ay öncesinde hatırlarsak fazlasıyla yer vermeye çalışmıştım. St. Louis Fed Başkanı'nın konuşması hem endekste hem altında yaklaşık 70-80 dolarlık bir düşüş yaşamıştık. Endekslerde de ciddi bir geri çekilme yaşamıştık. Bir sonraki Jackson Hole sempozyumunda, o taraflardaki konuşmalarda bir sonraki FOMC'ye kadar şimdilik rekorlarını tazeleme görüntüsünde olduğunu söyleyebiliriz endekslerin. Buradan petrole geçelim. Petrolle ilgili İran haberleri biraz daha piyasaları şimdilik meşgul ediyor. Meşgul etmeye de devam edecek gibi görünüyor. Bir ay, bir küsur ay önceki Viyana'daki görüşmeler biraz daha suya askıya alındı, suya düştü diye söyleyebiliriz. İsrail direkt vurabilecekleriyle ilgili sosyal medyalarda veya farklı taraflarda haberler çıkmaya başladı. Çok ciddi bir haber bu. Suları biraz daha ısındırmaya çalışıyorlar. İngiltere direkt İran'ı suçlamalıyız, İran'a yaptırım yapmalıyız haberlerini veriyor. Bu bizler için petrol tarafında tehlikeli olabilir. Şimdilik bu vaka sayılarıyla birlikte düşmesi beklenen petrolü bu seviyelerde tutmaya çalışılan bir senaryo diye söyleyebiliriz. Dün de belirtmiştim. Yaklaşık birkaç ay önce nasıl Mısır'daki Süveyş kanalı o aralar petrol düşecekken tıkadılarsa o kanalı da kaza olması çok manidar bir hareketti. Şimdi de ciddi bir talep azalması olabilir. Vaka sayılarında dünyada genelde bir artış söz konusu. Bunu da bu seviyelerde tutmak için İran görüşmelerinin suya düştüğünü, biraz daha aksadığını söylemek isteyeceklerdir. Hele ki bir de İsrail tarafından üstlenilecek bir saldırı olursa petrol tarafını tekrardan birkaç dolarlık 50 günlük hareketli ortalama üzerine taşıyacak görüntüler olabilir. Şimdilik bir miktar daha alıcılı ataklar ön planda olması bekleniyor. Hem Brent'te hem ham petrolde diye söyleyebiliriz. Kriptoya gelelim son olarak. Doğukan Bey, siz de sık sık takip ediyorsunuz. Ben de sizleri gördükçe kriptoyu da hatırlıyorum. Hem de diğer takipçilerimiz için. Dün bahsettiğim gibi tekrardan bir piyasalarda dediğim lafları hatta birebir aktarmaya çalışayım. 38 binlere, 37 binlere bizim özellikle 36 bin pivot bölgesi oraya doğru yaklaşıyordu. Her ne kadar şimdilik 43 binlerin üzerinde bir hafta kapanışına bakmamız lazım. Hafta kapanışı olursa bir miktar yönünü tam anlamıyla yukarı çevirmiş diyemeyiz. Fakat Fransa'daki özellikle o tarafta Borsa ile ilgili yapılan bir regülasyon haberleri söz konusu. Keza Ethereum'un İngiltere'ye, Londra'ya ayak basması söz konusu. Bunlar biraz daha olumlu fiyatlıyor. Fakat 36 binlere doğru bir miktar daha gerileme senaryosu bundan sonra olacaktır. Öbür hafta itibariyle Amerika'dan daha ciddi çıkışlar görme ihtimalimiz de var. Sık sık o tarafta da Bitcoin ile ilgili ve bunun kara yönüyle ilgili açıklamalar geliyor. O tarafın açıklamaları satış baskısını hissedecektir, hissettirecektir diye söyleyebilirim. Şimdilik 43 binlere yakınlaşacak, 43.290 seviyesine yakınlaşmak isteyebilecek bir Bitcoin bizler için bugün itibariyle tekrar söz konusu. Üzerinde bir kapanış gelmezse tekrardan bir 36 binlere doğru kar realizasyonu gelme ihtimali yüksek gibi görünüyor. Sorularımıza bir göz gezdirirken tekrar bir notlarıma da bakıyorum. Atladığımız bir şey var mı diye. Nasdaq tarafını, endeks tarafını. Furkan Bey, devalüasyonla ilgili paramızın değersizleşmesi diyelim. Devalüe olayı biraz daha Türk lirasında yeterince fazla da bahsettiğimiz için farklı bir şekilde girmek de istemiyorum. Sizler de takip ediyorsunuz zaten. Sadece dünya genelinde zaten enflasyon sıkıntısı çekecek. Dolar rezervleri de güçlü olmayan ülkelerde bu daha da fazla hissedilebilir. Biraz daha kırılgan ekonomilerde daha da fazla hissedilebilir. Maalesef ki bizim bu jeopolitik konumumuzda cennet vatanı daha fazla yormaya çalışan, bizleri daha fazla yormaya çalışan farklı eller, farklı beyinler olabilir. Bu da bir miktar Sayın Cumhurbaşkanı'nın da deyimiyle faiz indirimi söz konusu olabilir ama bu seviyelerde olması biraz daha zor gibi görünüyor. Bunun açıklanma haberleri de piyasayı yorabilir, piyasanın tehlike çanlarını çaldırabilir Türk lirası tarafında. Dediğim gibi biraz daha paramızın değersizleşme olasılığı şimdilik farklı oyunlarla, farklı şeylerle olma ihtimali de var gibisinden söyleyebiliriz. Son olarak bunlara da değindikten sonra ekstra bir şey kalmadı diye görüyorum. Rica ederim Mutlu Bey. Sizleri de bayağıdır göremiyorduk. Notlarıma da göz gezdirdim. Ekstra bir şey kalmamış gibi görünüyor. Petrol tarafına da değindik. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Sağlıkta kalın.